Bir şey yapmaz değil mi?
Yok.
Sen bize bakıyor ters ters bak. Bilim insanları bu depremlerin kuşların e, depremden birkaç dakika ya da birkaç saniye önce e, depremi hissettiklerini söyledi. Bu kuş satışlarını etkiledi mi?
Ee, başta bütün insanlara, memleketimize, dünyaya bile geçmiş olsun diyelim. Bu bir can kaybıdır. Hayvanlarda da şu şekilde oluyor. Olmazdan birkaç saniye, birkaç beş on dakika önce bile dahi algılayan çabuk kafeste hareketler yapıyor. Yani bir işin olacağını etkiliyor, gösteriyorlar. Ama buna istinaden köpekler veyahut da dışarıdaki büyük kuşların e, algılaması daha yakın oluyor. Onlar daha hissediyorlar, daha iri büyükler ya, onun için olabiliyor.
Peki bu kuş satışlarını etkiledi mi?
Etkiliyor tabii nispeten, evi falan yıkılanlar nerede beslesin? Besleyemiyorlar. Ancak işte nispeten orta haller besleyebiliyor. Bizim gibi, sizin gibi yaşlanmış olanlar alabiliyor, birer tane şey yapıyorlar, besliyorlar.
Peki kuş almak isteyen vatandaşlar genelde hangi kuş türünü alıyor?
Ee, şimdi kanarya sevenler kanarya. Muhabbet sevenler muhabbet alıyor. Artık kendileri zevkine kalmış bir şey. Evet. Güvercin besleyen güvercin besliyor. Değişen bir şey olmuyor.
Peki genelde bunların fiyatı hangi aralıklarda oluyor?
Fiyatı değişmiyor zaten. Bol olunca fiyat düşüyor. Kıt olunca, yani yetiştirme falan olunca e, fiyatlar düşüyor. Olmayınca da fiyatlar yükseliyor.
Peki şu anda e, bir gelip bir kuş almak istese fiyatı ne kadar?
yüz, yüz yirmi beş, yüz elli kuşuna göre değişiyor. Kalitesine göre değişiyor. İnsan mesela malzeme alıyorsun. Kaliteli var, kalitesiz var. Normali var. Mesela yüz yirmi beş liralık da var, beş yüz liralık da var. bir buçuk milyarlık da var. Bu benim mesela yedi milyar, sekiz milyar, on beş milyar. Kuşuna göre değişiyor kızım.